Tatilin tek adresi Tatil.com'un sunduğu Mekanın Sahibine Geldik başlıyor.
Peki çocukluğunu yaşayabildiğini söyleyebiliyor musun?
Çocukluğumu hiç yaşamadım. Bunu da bana yaşamadım anlatan kızım var. Şiirler.
Aa.
Babalar Günü'nde. Evet, şu benim kızım Babalar Günü'nde, bu sene Babalar Günü'nde yazmış bana. Okur musun abicim?
Hiç tatmadığın, bilmediğin, görmediğin, yaşamadığın baba sevgisini nasıl çocuklarına bu kadar hissettirdin, nasıl bu kadar içten yanımızda oldun bilmiyorum. Hiç çocukluğunu yaşamadan nasıl çocuk ruhlu olduğunu bilmiyorum. Hiç gençliğini yaşamadan nasıl bu kadar gençlerin destekçisi olduğunu bilmiyorum. Yüreğin, kalbin o kadar kocaman ki sadece bize değil, sayısını bilmediğimiz binlerce çocuğa hep babalık yaptın. Bedri baba oldun herkese. Hayattaki şansım, özgür ruhumun destekçisi, hep yanımda, yamacımda olduğunu hissettiğim, sevginin daima hissettirilmesi gerektiğini söyleyen ve gösteren, çılgın, deli, heyecanlı, mücadeleci baba, arkadaş, hep acele işi. İyi ki varsın. İyi ki hayatımızdasın. Babalar günün kutlu olsun. Vay be, vallahi benim bile gözlerim <laughs> doldu. <laughs> Harbiden.
İşte bu çocuk benim çocukluğumu yaşamadığımı biliyor. Bunlar hem benim çocuklarım hem çocukluk arkadaşlarım.
Babam geldi eve. Böyle kapıda karşılaştık. Herkesten red yiyorum yani, evet.
Tokat yiyorsun sürekli. Tabii.
Ay dedim, babam ne diyecek acaba? Yani yoksa gidemeyeceğim yani. Baba dedim, ben biliyor musun dedim şeyi kazandım, oyunculuk sınavlarını kazandım dedim. Babam böyle durdu. Baktı, baktı, baktı. Böyle tutamadı gözyaşlarını.
Ay.
Böyle bıraktı, ağladı, açtı kollarını.
Ay. Ay çok güzel olmuş ya. Ay çok güzel olmuş ya. Vallahi gözümün önüne geldi.
Ve şey oldu. O günden sonra babam arkamda ya. Benim hiç sırtım yere gelmez diye düşündüm. Şey oluyor bazen. Ay niye duygusallaştım ya?
<laughs> Evet, beni de ağlattım vallahi nasıl Allah'ım yarabbim ya.
Ya.
Ama o kadar güzel anlattın ki babayı gördüm orada yani.
Allah Allah.
Vallahi billahi ya.
Hay Allah ya.
Ay.
Böyle böyle planlamamıştım ben bu programı.
Ben de hiç planlamamıştım, böyle bir şey düşünmüyordum yani. Vallahi billahi. Ay çok, ama çok güzel bir hikayeyi ağladık şu anda tabii.
Sonrasında
Hüzün değil bence. Babanın mutluluğunu ben o kadar içimden hissettim ki.
çok, çok, çok.
Şu anda da eminim mutlu demiştin ya.
Gördünüz değil mi onu, o anı?
Gördüm ya.
Evet.
Babanın o anını gördüm yani.
Evet.
Sahne bizim evimiz gibi. Ya çocukken baban çık sahneye derdi. Çıkardım ben ya. Ya öyle çıktım mesela.
İlk çıktığın sahneyi hatırlıyorsun değil mi?
Ya hatırlıyorum ya çıkmışız ya babamla karşılıklı tülahat yapmışız yani. Düşünsene Nejat Uygur, ben 6-7 yaşında çocuğum.
7 yaşında
Daha da küçük. İlkokula gitmiyordum yani İzmir'de mi ne oynuyorduk. Böyle çık dedi sahne Cibali Karakolu'nu. Cibali Karakolu yıllarca oynanan bir oyun. Sen dedi şimdi sahneye çık dedi. Tamam dedim ben de. Bak ya diyebilir misin ya şimdi bir çocuğa sahneye çık dese böyle kalır çocuk. Yani çok doğal hani şey gibi oturma odasına gel gibi bana o, tamam.
gibi.
Tamam ne yapayım bana çay getir dedi sen dedi. Tamam dedi. Oyun sırasında oluyor ama bu. Yani ya perde arası falan öyle. Çıktım çayınızı getirdim. Sen kimsin dedi. Kimin oğlusun dedi. Nejat Uygur'un dedim ben. Çok doğal. Yani seyirci gülüyor ama seyirci böyle kahkaha, o bir şey söylüyor babam tabii oralarda.
Ama çok güzel.
Benden oynuyor tamam mı? Ben doğal cevaplar veriyorum ama.
Tabii sen gerçeği söylüyorsun.
Tabii gerçeği ama alkış kıyamet gidiyor orası yani. Bir 15 dakika oynadık. Hadi çık o şu komiklik yapmaya oldu falan. Ben alkışla çıktım yani tamam mı? Düşünsene Nejat Uygur'la <laughs> 6 yaşında bir çocuğum ve tülat yapıyoruz ya karşılıklı.
Ya evet çok.
Muhavere yapıyoruz yani.
Nejat Uygur'u bazen rüyamda görüyorum, oyun oynuyoruz karşılıklı. Bahri Beyat filan böyle. İşte o eski Şevket amcalar, Feza abiler, anneler filan. Hadi oğlum diyor, açın perdeyi diyor babam mesela rüyamda. Ondan sonra baba diyorum olur mu dedim, oyun yok çıkmamış dedim, seyirciler full filan, nasıl oynayacağız? Oğlum çıkın diyor, yaparız filan diyor. Rüyadan uyanınca öyle kızıyorum ki kendime. Bazen böyle nasıl kızdım kendim uyandığım için.
Oynasana diyorsun değil mi?
Ya, acayip bir duygu, acayip bir his. Ha.
Ay ama bence şanslısın, ne güzel. Bunu da en azından rüyada bile olsa yaşamak güzel değil mi ya?
Kesinlikle. Şey mesela ben hep onu söyledim.
Müthiş.
Dünyada çok iyi futbolcular var. Ama işte ne bileyim Messi bir tane, Maradona bir tane.
Bir tane abi. Çok fazla yok.
Bu saydığımız insanlarda işte Nejat Uygur, Kemal Sunal, ondan sonra işte Serdar Alışık, bunlar bir tane, bir daha gelmeyecek.
Aynen öyle. Bunlar çok önemli. Tabii. Gelmeyecek. Zor.
Şimdi kızım 17, 18'e girecek 5 Temmuz'da.
Maşallah.
Şu aralar pek sohbet edemiyoruz. Topuk selamıyla giriyorum içeriye. Tak tak efendim. Yemeğinizi anneniz hazırlamış. Ne zaman teşrif edeceksiniz? Bir başka şekilde giriyorum. Tak tak. Efendim diyorum. Anneniz yemeğinizi hazırladı. <laughs> Ben pişirdim. Yemeğe bekliyorlar diyor.
Daha sevimli olmaya çalışıyorum. Evde şov var yani.
Uşak olarak giriyorum. İngiliz uşağı olarak giriyorum. <laughs> Bolulu aşçı giriyorum. <laughs>
Eve yemeğe gelsin diye sadece değil mi? Ha.
Odasından çıksın.
Evet. Peki zamanında doğum oldu, ilk bir sene, 2 sene nasıl bir baba olmayı hayal etmiştin? Bugün nasıl bir baba olduğunu kendini
Hiç hayal etmedim. Oldu, bakacağız. Ben yani öyledir.
bakacağız.
Hayal etmez. Bakacağız abi. Durumlar ne gösterecek ona göre vaziyet alacağım.
Doğru söylüyorsun.
Çünkü yaptığım bir kaba planımız var tabii. Bir omurgası var işin. Ama
Omurga tuttu mu peki yıllara, 17 seneye baktığında? Planladığın gibi oldu mu yani?
pek değil.
Abi yeni kuşağı anlamaya çalışıyorum işte.
<laughs> Samimiyetine ya alkışlıyorum samimiyetini.
Anlamaya çalışıyorum. Bocalıyorum bazen. Nereden ulan şimdi kızayım mı kızmayayım mı?
Tabii ya.
Kızmak diye bir şey yok yani.
Tabii artık.
Bir hani bir yukarıdan falan yapıyorum ama yemiyorlar.
Evet, öyle bir şey de yok.
Yemiyorlar abi, öyle bir şey yok.
Kimse yok.
Babamı kaybettim. Yıl 2002, evet.
Allah rahmet eylesin.
Babamı kaybettim. Babam Bursa'da yaşıyor. İstanbul'da kollarımda öldü. Çok enteresan bir hikaye aslında. Bunu da söylemek istiyorum çünkü çok seviyorum yani onu anmak istiyorum. Nisan'ın 28'i bir düğün Fenerbahçe tarafında.
Hı.
Oraya gelecek bir düğüne. Kızım sen de gel, kızım sen de gel. İyi tamam, ben de düğünleri sevmiyorum. Ama babamı görmek için gittim yanına.
Tabii.
İşte babamla şey yapıyoruz, muhabbet ediyoruz falan düğün. Sonra dans ettik babamla. Bayağı beni çeviriyor falan filan böyle. Dans ediyoruz. Herkes bize bakıyor. Baba dedim, dans yeteneğimi senden almışım dedim. Aa, falan filan. Neyse sonra oturduk. Oturduktan sonra babam fenalık geçirdi. Ve orada yani dans ettiğimiz yerde yığıldı babam. Orada son nefesini verdi. O anda ellerimde ve kollarımda vefat etti. Galatasaraylıydım, Fenerbahçeli oldum dedim ya. O gün oldum. Neden diyeceksin? Çünkü o gün Galatasaray'ın şampiyonluk yürüyüşü vardı.
Hı.
Herkes dışarıdaydı ve babamı yetiştiremedik trafikten. Galatasaray şampiyonluk trafiğinden babamı yetiştiremedik. Her yerde cim bom bom cim bom bom. Biz o sırada hastaneye gidiyorduk ve babam da Fenerbahçeli ve ondan bir ay önce babamla şöyle bir konuşmamız var. Ben diyorum ki baba işte Galatasaray şampiyon olacak. Hayır kızım, Fenerbahçe şampiyon olacak demişti babam. İyi o zaman şampiyonluk yürüyüşünde görüşürüz demiştim ona.
Allah Allah.
Evet, şampiyonluk şeyinde görüşürüz demiştim ve o acayip bir şey yani. Hani o güne denk gelmesi.
Görüşmüşsünüz gerçekten ya.
Görüşmüşüz, evet yani o güne denk gelmesi. Hayatımda babamın kollarımda, hayatımda en sevdiğim insanın kollarımda ölmesi bana başka bir sayfa açtı aslında hayatımda. Daha çok çok hızlı bir şekilde büyüdüm. Büyümek zorundaydım.
Tabii.
Mesela kızım öldükten sonra kızımla aynı koridoru paylaşan çocukları gezdirebilmek için okulun bahçesinde ben sık sık motorumla gidip onları gezdirirdim. Çoğu defa
O işte ilk bunu yapmaya karar verdiğin an neydi? Yani insan, çünkü şunu söylemeye çalışıyorum.
söyleyeyim.
Öyle bir kayıp yaptıktan sonra insan bir daha hastaneden içeri girmek istemez ya.
Neyi yapmaya... Ha, tabii yani benim tanıdığım bazı insanlar var. Ağrı kesici iğne olmaya bile giremiyorlar.
Tabii.
Şöyle söyleyeyim. Cuma akşam vefat etti. Bir cuma akşamıydı. 1 Mart. Cumartesi defnettik. Pazar günü mahallede böyle aval aval dolaştım. Pazartesi işbaşı yaptım. <laughs> İşbaşı yaptım ve ben Toplu taşımayla gidiyordum işime. Hastanenin önünden geçiyor ve ben hastaneye geliyorum diye yanlışlıkla basıp indim. Aa ben yok ya, Ülkü yok artık. Ben niye burada indim ki deyip 3 durak yürümektense ya inmişken bir gireyim diğer çocukları göreyim dedim.
Dedin.
Çünkü Ülkü'nün tedavi sırasında mesela başka Ülkü'nün oda arkadaşı, Ülkü'den daha büyüktü. Gece canı lahmacun çekmiş. Şimdi bu tür çocukların dışarıdan çok da hijyenik olmayan şeylerin yemesi sakıncalı ama gece 12 ben evde istirahate gelmişim. Ülkü yaşıyor, tedavi görüyor. Annesi refakatçi. Aynı odadaki çocuğun annesi arıyor. Alper abi ne olur işte Mehmet lahmacun istedi, söyledik. Yemiyor. Niye? Alper abi olmadan yemem diyor. Hadi Alper 12'de atlar motora ya da 1'de gider. Ona yedirir, gelir. Hiçbir zaman ayağım kesilmedi benim orada.
Oğlum 10 yıldır izliyor. 2-3 yaştan beri izliyor işte. 2 yaştan beri izliyor Arın. İzliyor babasıyla 10 tane belgesel galasına geldi.
Tabii.
En son mesela Nazım'ı yaptık Hakan. 15 Ocak doğum günü, 120. yaş. Ekrem İmamoğlu sağ olsun ev sahipliği yapıyor. Beni övüyor, Arın duyuyor. Belgeseli övüyor, Arın duyuyor. Nazım'ı övüyor, Arın duyuyor. Böyle böyle film bitti, 55 dakika. Hakikaten de biraz ağlatan yanı da vardır son yaptığımız bu Nazım belgeselinin. Ne kadar acı bir hayat değil mi? Sürgün, sürgün falan filan. Birdenbire Babiş harika bir belgesel ya dedi. Bir seyirci gibi ilk cümlesi bu. Hayatta da övmez ha. İçinden gelmezse. Bak Arın'ı öyle anlatayım ben.
Allah.
Babiş harika bir belgesel ya. Yaptı böyle bir yeni kuşak çocuklar gibi. Çok gurur veriyor. Oradaki 1000 kişilik alkıştan daha değerli geldi bana.
Çok değerli değil mi?
Annemin bir lafı vardı. Babam bu evde değil ama bu evin direği hala baban. Yani bu evde kararları yine de baban verir. Hani ne olursa olsun her zaman babamın yönettiği bir evdi burası. Annem hep babamın gölgesinde kalmamı, babamın yolundan gitmemi çok isteyen bir kadındı. Yani bizde şu hani klasik o baba gitti işte baba bir daha bu eve gelmeyecek. Öyle bir çocuk, öyle büyümedim ben.
Babalığın senin hayatında neyin değiştirdiğini söyleyebilir misin? Ne değişti hayatında?
Hiçbir karşılık almayacağını, uzun bir süre en azından alamayacağını bildiğin halde sevmenin nasıl bir şey olduğunu öğrendim. Çünkü çocuğum şu an daha benim babası olduğumu ve onu ne kadar sevdiğimi bilmiyor. Ve bana da o sevgimin karşılığını vermiyor. Ha, bir bebek olduğu için. Ama buna <laughs> dayanmayı, buna katlanmayı öğrendim bu 2 senede.
Peki baba olduktan sonra dönüp elektrikçi dükkanındaki babanın görülen resminin farklı bir resim olduğunu düşündün mü hiç?
Ve inan sanki biliyormuş gibi bir şeyden bahsettim. Benim babamın fotoğrafı vardı Beyazıt'taki o dükkanında. İşlerin çok kötü olduğu zaman ve beni çağırdığı halde gitmek istemediğim bir dönemde bir fotoğraf vardı, o çaresizliğini gösteren. Ben o fotoğrafın ne anlama geldiğini kendim baba olunca anladım. Zaten benim Twitter'ımda da sabit tweetim de şeydir abi. Empati yapmaktan kendimi ne düşündüğümü unuttum diye. Hayatımın mottosu hep başkaları adına empati yaparım her zaman. Babamı da baba olunca anladım biraz.
Müthiş bir şey evet ya.
Babamın benim küçüklük yani genç kızlığımda gözlemlediğim, ben babamı bir de 13'ümde kaybettim. Yani bu hep 13'üme kadar aslında teşhislerim ve tespitlerim.
Tabii ki o süreci merak ediyorum zaten.
Babam hiçbir zaman annelerin köprü olarak çocukla babanın arasına uzandığı ve çocuğun annenin üzerinden yürüyerek babaya meramını böyle iskontolu anlattığı, böyle indirimler uyguladığı duygularına ve düşüncelerine ket vurdu.
Anlatamadığı, hatta zor attı.
Öyle bir ev değil. Hatta babama daha çabuk ve rahat anlatabiliyorum. Çünkü şöyle komik anılarımız var.
Anlatabiliyorsun.
Hani bir kahvaltı masasında herhalde yaşım 7-8 olabilir. Önemli değil. İşte yemek yiyoruz, işte kahvaltı yapıyoruz. Mesleğimi bulmuşum ve toplamışım onları da masa başına. Size mesleğimi seçtim diyorum.
7 yaşında.
Evet falan diye böyle gözlerini açıyorlar. Astronot olacağım diyorum. Ben böyle annem kaşığı bırakıyor hemen anında. Ay kızım Allah aşkına yani biraz ayakların yere bassın. Babam gözleri parlayarak bence gerçekten olabileceğime inanıyordu bu arada. Şunu yapmıyordu yani bana. <laughs> Canım benim şimdi hani kırmayalım gönlünü kalbini değil. Harika bir fikir. Mükemmel bir astronot olacağına eminim. Çıkacaksın uzaya falan. Böyle bir adam, tamam mı?
Vay canına ya.
Ertesi gün veteriner olacağım diyorum. Dünyanın en iyi veterineri olacağımı söylüyor. Ertesi gün dansöz olacağımı söylüyorum. Adımın neonlarla yazılacak. O zamanlar böyle babam işte Maxim Gazinosu'nda komedi şovlarına çıkıyor.
He.
Önünde de işte dansözler oluyor. Babam çıkıyor. Ondan sonra şarkıcılar çıkıyor.
Cılar çıkıyor.
Ben de tabii niye dansöz diye özeniyorum? Takmaca, takıştırmaca, pullar, simler. Hani bunu söylüyorum.
Tabii herkesin ilgisi.
Annem böyle dans ne alakası var diyor. Babam diyor ki harika olursun, kıvrak bir çocuksun sen zaten diyor falan.
Vay canına.
Yani hep böyle bir şey vardı evde.
Ben hiç acılarını yani ilk dönem yaşamadım. Ama Uşak'ta gördüklerimizden dolayı çocuğum olmayacağını öğrenmiştim. Evlilik sürecinde de eşime söyledim yani Zehra benden çocuk olmaz dedim. O da dışarıda bir sürü çocuk var. İşte cezaevlerine gidiyorsun. O çocuklara bakarız, evdekilere bakarız deyip beni aldattı yani.
Ne güzel bir insanmış ya.
Kendi duygularını yok etti, katılaştı. Sonra mutfağa geçip ağladığını biliyorum. 81 yılında biz çocuklarla uğraşmaya başladık. Çocuklarımız çoğalmaya başladı.
Çocuklarla uğraşmaya başlama fikri nereden geldi aklına abi?
İşte buradan dışarıda kalan cezaevinde
Yani çocuklar diye. Aslında fikri aydınlatan eşinizin düşüncesi ve iyi niyeti değil mi ya?
tabii tabii. Tabii tabii. Yani o yol vermese ben yapamam. Şimdi Ulucanlar cezaevinde bir ziyaret günü bir baba vardı. Fikir suçlusu ve çocuğunun cezaevine gelmesini istemiyordu.
Çocuğu da 3 yaşında bir erkek. Ziyarete çıkacağım hoca dedi. Yanımda ol dedi. Çünkü oğlana bir şey söyleyeceğim dedi. Tamam dedim. Adı Bekir'di. Tamam Bekir, beraber gideceğiz dedim. Güzelce giydirdik. Bekir biraz garibandı. Mavi bir gömlek giydi. Üzerine bir hırka arkadaştan aldık. Çıktık. Çocuğu da o tel örgüye elini koydu. Eskiden Ulucanlar'da işte bir cam, iki tarafı da kümes teliydi. Şimdiki gibi görüş yerleri yoktu. Çocuğu o küçücük parmaklarıyla şeye dokundu, tel örgüye. Baba diye bağırıyor ama anlaşılmıyor camdan dolayı. Arkadaş Bekir baldırına çimdik attı, kendi baldırına. Bundan sonra seni görmek istemiyorum dedi. Oğluna gelme bir daha dedi. Ve o baldırını çimdik atıyordu. İşte orada bazı şeylerim değişti. Sonra işte koğuşa gittik. Pantolonunu sıyırdı. Sanki baldırından et koparmıştı. Dedim niye böyle bir şey yaptın dedi. Benim cezam belli değil dedi. O kadına da yazık, çocuğa da yazık dedi. Dedim ben sahipleneceğim buna. Tamam dedi. İlk onunla başladık biz.
Vay canına.
Çok garip bir şey anlatayım, hadi öyle bitirelim.
Lütfen ne olur.
Madem bu mum için. Babam biraz sert adamdır benim. Hatta birazdan fazla serttir. Mesela işte dedim ben hala sizli bizli konuşurum. Ay filan. Mesela annemin hiç elini tutmadı abi babam. Seni seviyorum dediğinde hiç hatırlamıyorum. Fakat çocukluğumdan beri hatırladığım bir şey var. Bunu eğer izlerse çok kızacak bunu anlattığım için. Mesela hep annem evden çıkarken ayakkabısını bağlardı abi. Ben ortaokuldayken de şimdi. Yani böyle evden çıkarken bağlıyor. Misafirliğe gidiyor.
Baban annenin ayakkabılarını boz.
Babam annemin evet. Eğilip abi böyle. Misafirliğe gidiyoruz. İşte döner ki misafirlikten döneceğiz. Eğiliyor bağlı. Ben ergenliğe geçtiğimde artık ağrıma gitmeye başladı bu durum. Çünkü dağ gibi adam yani eğiliyor filan böyle hani benim akranlarım gülüyor bize <laughs> filan. Tellin babasına bak hesap. Bir gün babama dedim ki evde tüm cesaretimi toplayıp babacığım dedim neden böyle yapıyorsun sen? Annemin eli ayağı tutuyor. Kendi ayakkabısını bağlayabilir. Babam bana dedi ki oğlum dedi anneni bana o ayaklar getirdi dedi. Şimdi bu adam seni seviyorum dese ne olur dedi.
Dese ne olur, demese ne olur.
Bu mumu onlara yollayacağım abi.
Lütfen.
Eyvallah.
Bizden de selamlar, ellerinden öperiz.
Aleykümselam.
Doğan, bir şey söyleyeceğim. Babandan öğrendiğin en önemli şey ne mesela?
Bir sürü şey var.
Bir sürü şey var. Şimdi hangisi doğru diye düşünüyorsun?
Vay.
Doğrusu.
Mesela ok atmak var, ata binmek var, <laughs> Yani her şeyi var neredeyse.
Evet.
Değil mi? Bir sürü şey var.
Evet.
Küçük yaşta başlattık. Şimdi Doğan kendi başına mutfağa girmeye başladı ufak ufak.
O da o aile geleneğine devam ediyor yani.
Evet, evet edecek.
Süper.
Ufak ufak bıçak teslim etmeye falan başladık.
Nefis. Peki Doğan'a Cemal kulağına fısıldadığı en önemli öğreti mesela ne söylemek ve biraz daha büyüdükten sonra söylemeye kalktığında ne olabilir?
Bilmem. Yani yeter ki üretken olsun, kendi istediği ve kendini mutlu edecek bir şeyler yapsın ve kendi başının çaresine bakabilsin. Başka bir şey isteyemezsin herhalde evladın için.
Evet.
Doğancığım başka söylemek isteyeceğim bir şey var mı? Buradan seslenmek istediğin.
Var mı?
Abone olun.
İşte bu ya. Ya gerçekten bakın böyle bir şey konuşulmadı ama YouTube konusunda inceleme yapan, araştırma yapan bir kardeşimdir Doğan.
Evet, gol bak.
Bu konuda kendisiyle meslektaşız. O da bu çalışmalara başlayacak. Dolayısıyla baktı düşündü Hakan abi neye ihtiyacı olabilir, ne söylesem olur. YouTube kanalında abone olun dedi ya.
Evet, bir şey söyledi.
İşte budur ya.
Evet, altın vuruşu yaptı.
Çok teşekkür ederim, sağ ol. Bizi düşündüğün için.
Çak.
Tatilin tek adresi Tatil.com'un sunduğu Mekanın Sahibine Geldik sona erdi.
Tatil, tatil, tatil.